Hayırdır ya? Kızım asıl sana hayırdır. Bir şey diyeceğim bak sen bu Özge yüzünden mi böyle triplere giriyorsun? Özge bizim kardeşim gibi ya. Hatay'da lakabı var Roberto Carlos Özge diyor, o şeydir yani. Bu kim ya? Hmm. En az Özge kadar sana yabancı biri, boş ver. Boş ver. İyi. Zaten bana ne ki Özge midir, Gözde midir? Kırpık şey. Ee, sizde bir de bu var değil mi? Hani ismini hatırlamıyorum falan filan esası, He? Civan, şimdi ben sana bir dalarım. Dal Vakti zamanı geldiğinde... ...yatağımda huzurla öleceğimi inandırmıştım kendimi. Yanına gelecektim. En sevdiğim... ...saydığım canım abim. Bu kadar mı yalandı her şey? Sevgi... ...kardeşlik... ...abilik... Hepsi yalanmış. Adam dediğin, kimseyi sırtından vurmaz derdin. Senin hep böyle büyük, büyük, kocaman, kocaman sözlerin vardı. Ne salakmışım. Ne çok inanırdım senin her söylediğine. Benim abim adam gibi adam derdim. Neden böyle bir şey yaptın ki bana? Bu nasıl bir ihanet? Nasıl bir şerefsizlik? evlatlarımın babası olup olmadığımı bile sorgularız. Hani? Dur. Şu ileride bekle. Ben sana ne kötülük yaptım? Ne kötülük yaptım da bu ihaneti reva gördün sen bana? Abim değil. Elin oğlu yapmaz senin bu yaptığını bana. Eğer yaşıyor olsaydın, ben bugün kardeş katili olurdum. Ben senin cenazeni bugün kaldırdım abi. Sen benim için. De bile çıkma karşını amca amca dur ki her şey yalan. Ben uydurdum. Abin böyle bir şey yapmaz desen. Yengeme olan öfkemden yalan söyledim desen. Keşke her şey yalandı desem. Ben uydurdum desem. Keşke bu söylediklerimin hiçbir olmadı desem. Ama... Oldu amca. Neden bana anlatmadın? Ben senin gözün içine şey katla bakarken... ...sen... ...karısı tarafından aldatılmış bir amca olarak mı baktın yani? Hayır amca. Hayır. İstemedim. Ben benim... Ben benim yaşadığım acıyı yaşamanı istemedim. Senin için sustum ben. Ben... Ben senin üzülmeni hiç istemedim amca. Sana sordum. Bilmem gereken başka bir şey daha var mı oğlum dedim. Yok dedim. Başka sır yok amca dedim. O koskoca köşkte neler yaşanmıştı.

咲く。 Bir ihanet sonsuza kadar saklı kalmıyor. Gerçekler de öyle baba. Şenizle birlikte omzuma koskocaman bir yük bıraktınız. Ben öykü tekerlekli sandalyedeyken bile kendi ayaklarım tutmuyorken bile taşıdım. Amcamın yüzüne her baktığımda sizin yerinize ben utandım. İğrenç gerçeğinizi yıllarca saklamak zorunda kaldım. Bütün gerçekler ortaya çıktı. Ve benim yüküm hiç azalmadı. Umarım sen de rahat değilsin bir öbür tarafta. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.